Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün birlikte pamuk gibi puf puf poğaçalar yapacağız. Buyurun hemen tarifimize geçelim. Kasemizin içerisine bir bardak ılık su, bir bardak ılık süt ve bir bardak sıvı yağımızı ekliyoruz. Üzerine üç buçuk yemek kaşığı şekerimizi ve bir paket instant mayamızı boşaltıyoruz. Dilerseniz bir paket yaş maya da kullanabilirsiniz. iki adet yumurta akımızı da ekleyerek biraz çırptıktan sonra en son bir tatlı kaşığı tuzumuzu da ilave ediyoruz. Ve artık un ekleme zamanımız geldi. Yavaş yavaş karıştırarak eklediğimiz unumuzu en son tamamını artık boşaltarak el yardımıyla yoğurma kısmına geçiyoruz. Yumuşak bir hamur elde edene kadar güzelce hamurumuzu yoğuruyoruz ve hamurumuz artık hazır. kırk beş dakika kadar mayalanması için üzerini örterek kaldırıyoruz. Mayalanan hamurumuz artık hazır. Birkaç dokunuşla havasını aldıktan sonra artık poğaçalarımızı yapma kısmına geçiyoruz. Unladığımız tezgahımızın üzerine mandalina büyüklüğünde aldığımız hamurlarımızı açarak içine istediğiniz harcı koyarak poğaçalarımızı hazırlıyorsunuz. Ben peynir kullandım. Biraz da kaşar ve sosisli olarak yaptım. Dilerseniz patatesli ve sade de yapabilirsiniz. Şu şekilde bezeler halinde. Tepsimize aralıklı şekilde bezelerimizi dizerek yarım saat kadar üstünü örtüp tepsi mayası yaparsanız daha güzel kabarırlar. Ben tepsi mayası yapmadım. Gördüğünüz gibi direkt ayırdığımız iki yumurta sarısını üzerine sürerek bu şekilde bile mayalanmış beklerken iki yüz derecelik fırına sürüyoruz. Ve poğaçalarımız artık hazır. Gördüğünüz gibi puf puf, mis gibi tamamen yumuşacık, gönül rahatlığıyla yapabileceğiniz bir poğaça tarifim. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Tariflerimi beğeniyorsanız kanalıma abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın.